Eskişehir Bisiklet Derneği Velesbid Bisiklet Evi'ndeyim. Şimdi yavaş yavaş yola koyulacağım. Gideceğim yönden biraz rüzgar esiyor kuvvetli. Planımı değiştirdim. İnhisar'a gidiyorum önce. Oradan Mihalgazi'ye gidip oradan da ilerleyeceğim. Şimdi yavaş yavaş yola koyuluyorum. Velesbid Bisiklet Evi'nden ayrıldıktan sonra Karagözler Mahallesi'nden, oradan Batıkent dedikleri yerden Eskişehir-Bursa Karayolu'na çıktım. Ama arada bariyer varmış. Buradan geçmesi biraz sıkıntı oldu. Geri iki kilometre gidip iki kilometrede tekrar geri gelmem gerekiyordu. Şurada az ileride yüz iki yüz metre ileride trafik denetlemesi var. Orada dubalar koymuşlar, yolu daraltmışlar. Oradan daha kolay geçtim karşıya. Çantaları boşalttım. Tekrar yükledim. Tekrar buraya geldim. Şimdi buradan İnhisar'a doğru devam ediyorum.
Keskin Baraj Gölü'nü geçtikten sonra Eğrigöz Köyü'ne gelmeden döndüm. Buradan bir vadiden ağır ağır tırmanarak ilerliyorum. Tek sıkıntı rüzgarın karşıdan esmesi. Ona da yapabileceğim bir şey yok.
Vadi içinde tırmanışım devam ediyor. Sessiz sakin ilerliyorum. Ulupınar Köyü'ne doğru devam ediyorum. Burada rüzgar da kesildi. Trafik de yok. Keyifle ilerliyorum. Şu an rakım olarak dokuz yüz elli metredeyim. bin iki yüz metreye falan çıkacağım.
Değil mi? He? Yürü! Boş yapmayın. Eskişehir'den çıktım çıkalı devam eden tırmanışın şimdilik sonuna geldim. E, şu an bin yüz elli beş metre yükseklikteyim. İnişe geçmeden önce şöyle genel bir coğrafi bilgi vereyim. Bu taraf Eskişehir tarafı. Şöyle şuralar. Ee, şöyle buralar Bilecik il sınırları oluyor. Şu karşıda gördüğünüz en son tepe birinci ve ikinci İnönü Meydan Muharebelerinin gerçekleştiği Metristepe tarafı. Şuralar Söğüt, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurulduğu zamanlardaki bölgeler, Söğüt. Böyle bu yoldan da aşağı ineceğiz. İnhisar'a doğru. bin beş yüz elli metreden iki yüz metreye ineceğim. Bayağı ciddi bir iniş var. Tehlikeli olabilir. Bir de rüzgar var. Rüzgar da savurabilir. Onun için kaskımı takıp öyle yola devam edeceğim. Hey! Hey! Yürü! Hadi! Burası Ortaca Köyü. Şimdi buradan devam edip Orta, Ortaca Köyü'nün şuradan, şu, şu buralardan yola devam edeceğim.
Ortaca köyünden çıkışta yol stabilizeye dönüyor. Sıkıntı yok, severiz. İl ilçe sınırlarında böyle altyapı sorunları çok oluyor, normal. Soldan Samru on bir, sağda Çalkara altı kilometre. Ben buradan düz devam ediyorum. Hisarcık'a doğru dört kilometre. Bu arada yolda asfalta döndü.
Hisarcık köyü de geride kaldı. Şu karşıdaki yoldan geldim. Hisarcık şurada aşağıda kaldı biraz. Biraz tırmanmaya başladım. Şöyle bir vadi var. Baraj çalışması var. Oraya baraj yapıyorlar. Hemen barajın üstündeki köyde Samri, Samri mi, Samru mu öyle bir köy. Benim yolum buradan. Buradan biraz daha tırmanıp tekrar inişe geçeceğim.
Alışveriş yaptım, biraz dinlendim. Şimdi İnhisar'dan ayrılıyorum.
Eskişehir'den buraya kırk sekiz kilometrede altı yüz altmış üç metre tırmanmışım. bin yüz doksan üç metrede iniş yapmışım. Şu an rakım iki yüz otuz sekiz. Uzun zamandır görmediğimiz bir rakımdı. Nereden beri? Herhalde en son Alaşehir'den beri falan. Hatta Nazilli Aydın tarafından beri. Şimdi Sakarya Nehri'nin yatağında, akışının tersinde, rüzgar da arkada, sakin sakin Mihalgazi Sarıcakaya'ya doğru gidiyorum. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş kilometrelik bir yol var. Gideriz herhalde. Gitmesek bile İnhisar'da erzak aldım. Aç kalmam, ölmem, perişan olmam. Ama şunu istiyorum. En azından Mihalgazi'ye varmak istiyorum. Çünkü sabahleyin erkenden kalkıp öğlen sıcağı bastırmadan tekrar dağlara çıkmak istiyorum. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli metreden bin iki yüz metreye, bin iki yüz elli metreye en az bin metre tırmanış yapacağım. Bugün indiğim yolu yarın tekrar çıkacağım.
Eskişehir'de arkadaşa İnhisar'a gideceğimi söyledim. Oradan Mihalgazi'ye geçeceğimi söyledim. Niye İnhisar dedi. Bizim sürekli kullandığımız yoldan Mihalgazi'ye gitsene dedi. Ama bir şey demedim ama ben, ben aykırı yolların adamıyım. Kimsenin geçmediği yollardan geçmek tercihimdir. Mutlaka geçen olmuştur ama o kadar sık kullanılan bir yolu kullanmak istemedim. İşin aslı bu. İyi ki de öyle yapmışım. Hiç trafik yoktu bugün. Şahane bir yolculuk oldu. Şimdi burada yol çatallanıyor, ikiye ayrılıyor. Biri bir yol nehrin bir kıyısından, diğeri diğer kıyısından gidiyor. Ama ben karşıya geçeceğim. Oradan daha kestirme oluyor. Bilecik il sınırlarından da çıkıyorum şu an. Tekrar Eskişehir il sınırlarına giriyorum. Sakarya Nehri'nde de seracılık var bayağı. Domates, salatalık, biber, patlıcan. Artık mevsimine göre ne ekiyorsalar. Ama şu an ekilmiş sadece domates gördüm. Tümleri de boş. Yani hem rakım olarak düşük hem de su kıyısında şahane ortam. Yani Eskişehir'le burası arasında da acayip bir iklim farkı var yani. Sıcak burası, nemli. Şu an yok ama aşağıda Sakarya Nehri'nin kıyısında sinekler gözüme gözüme saldırıyordu. Onun için bu tülden cibinliği kafama geçirdim. Sineklere karşı beni koruyor. Şimdi çıktım biraz. Kaç metreye çıktık? iki yüz doksan üç metreye çıktım. Biraz daha çıkacağım.
Bundan sonra iniş var. Mihalgazi'ye de yedi sekiz kilometre kaldı. Bu akşam varım oralara. Karşı kıyıda Alpagut köyü var. Seralar Sakarya Nehri'nin etrafında. Benim yolumsa böyle. Yoluma devam ederken Karaoğlan köyüne geldim. Manzara şahane. Arkada dağlar falan sivri sivri. Çok güzel bir görüntüsü var. Kazasız belasız Mihalgazi'ye de geldim. altı yüz metre ileride A yüz bir varmış. Oraya gideceğim. Ama ondan önce şurada bir ilçe stadyumu var. Oraya bakacağım. Çadır kurmaya elverişli bir yer var mı diye. Varsa oraya cebe koyacağım. Şehir içinde de bakacağım bir yerlere. Oradaki şehir içinde yer bulamazsam buraya geri döneceğim. En kötü ihtimalle çadırı şuraya kurabilirim. Burası ilçe stadyumu. Şehir içine bir gireyim bakayım da. Yoksa buraya geleceğim. Çeşmesi olan güzel bir yer varsa gelmem de. Hatta tam orta sahaya bile kurabilirim yani çadırı. <laughs> Güzelmiş. Halı saha. Çim değil. Çim olsaydı çeşme de olurdu ama. Şurada şey var ama kapı kilitli. Şimdi bir şehir içine gideyim, ilçe merkezine. Sonra duruma göre dönebilirim. Geceyi Mihalgazi Şehit Nuri Tavşanlıoğlu Anadolu Lisesi'nin bahçesinde geçirdim. Okul bu. Çadırı da buraya kurdum. Karşısı tuvalet. Aslında akşam geldiğimde önce bu park dikkatimi çekti. Güzel bir yer, sakin. Ama baktım ki olması gerektiğinden fazla yeşil. Sulanıyor diye düşündüm. Onun için okul bahçesine kurdum. Hakikaten de öyleymiş. Çünkü sabah bir uyandım. Ben sabah uyandıktan sonra birden başladı şey, sulama faaliyeti. Otomatik bunlar. Ama iyi bir uyku geçirdim.